Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Lite bölümüyle beraberiz. Bugün abi arcade modu oynuyoruz. Yani savaş modu. Dur lan beş dakika bekle, çekil şuradan al ya. Beni delirtme lan, çekil. Tamam mı? Full mü? Full artı full, tamam. Şuradan iki adet red dot ver kankam. Tamam. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve altına yorum bırakmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Destekleriniz için çok çok teşekkür ederim. Cansınız, var olun, sağ olun kardeşlerim benim. Bizimkiler yeniliyor. Bir at gibi koşuyordu. Sen miydin lan? Dur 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 dur. Oğlum bire dört ne lan bu? Kankam o eşyat yedi, eşyat yedi bak. Abi eşyat yedi, vur onu, vur vur. Şimdi canım azdı ya. Çok yavaş oluyor lan. Asist, eyvallah vurdu kardeşim. Hadi hadi hadi. Ekip hadi yıkıp. Ala, alacağız abi bu oyunu, alacağız. Sniper sıkan kim lan? Kankam orada dur. Aha kaç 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 kaç. Hadi hadi hadi. O kardeşim beni gördü, buraya gelecek. Geliyor. Dışarı çıksana. Bir daha geliyor. Canım çok az. Aa headshot attım adama. <laughs> Canım çok azdı. <clears throat> Hadi abi hadi hadi yeniliyoruz, hadi hadi hadi. Oğlum neye sıkıyorum, ben de sıkıyorum ya, sana baktım. Bir şey yok ki. Adamlar hiç görmedim abi, çok açıkta kaldık. Böyle olur işte. Can da olsun bir.
Şşt. Şşt. Sakin. Kardeşim o benimdir, neyse haydi senin olsun. Öleceksin mi lan? Adama mı yazdı lan onu? Cidden sana mı yazdı kankam onu ya? Adam buradan geliyor lan belki de. Sen miydin lan? Tamam solunuza bak. Sen o tarafta. Aa. Bas bas bas, alacağız kanka, bas bas bas. Almamız lazım, hadi basın basın basın. Helal helal. Durmak yok. Sağımda ses aldım sanki. Oğlum adam var burada. Hep aynı yerde çatışmayın oğlum. İyi vurdu lan, helal olsun A K ile vallahi. Takımı yönetiyorum, hadi hadi hadi. Durmak yok kanka, bas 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 bas. Alacağız bu oyunu, alacağız. Solumda adam var abi. Geldi. Üste çıktı. Ulan sen burada olduğumu nerede biliyorsun? <laughs> Ulan bu herif var ya, bu herif. Hadi lan hadi, yeniliyoruz hadi. Yeniyoruz pardon. Kaç leşim var? on. Güzel. Durmak yok hadi kankam, durmak yok. Ayak sesimi aldım. Solumda adam olma ihtimali yüzde beş milyon. Sen mi beni arkalayacaksın lan hep? Can basarken geldin. Oğlum arkamdan ses mi alıyorum? Sen miydin lan? Dürzü ne yapıyorsun? Oo kaç kaç kaç, sniper sniper çektiler aga. Yapıştı. Kardeşim. Arkamızdan gelebilirler kanka, dikkatli olun.
Oğlum nasıl vuruyorsun lan öyle? <clears throat> Herif deli etti beni ya. Birine sıkarken bir... O ne oğlum, bizdensin değil mi lan sen? Sniper mı oynasam lan? Yok yemez. Sniper durmuyor ki abi adamlar ya. Çok saçma şey. Ha, animasyonu dolu. Lan sen... Sen düşman mısın lan? Manyak çocuk, aklımı aldın. Kanka orada fazla dikilme ya, biliyor musun? Vallahi ölürsün, aklını alırlar. Headshot attım ha, o vurmuş ya. Sen ne ara geldin oğlum? Onun ölmesi lazımdı bu arada ya. Bayağı vurdum çünkü ona ben. En son benim headshot gitti. Son beş kill, son beş kill. Durmak yok kardeşim, hadi bas bas bas. Şşş. Solumda. Şşş. Çok kötü. Ne lan, ne oluyor lan? Bas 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 bas. Durmak yok. Bas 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 bas. F B I bas bas bas. Bas bas. Durmak yok. Allah belanı, nereden geldin lan sen? Ulan son kili de ben alacaktım ya. Niye böyle yapıyorsun kanka? Ayıp ettin ya. Şimdi bizimkiler yersin. Şimdi, oğlum vurma. Vurma vurma. Allah'ım son kill alamadım. Neyse güzel oyun oldu lan. on sekiz kill aldım yine. Aynı. Değişen bir şey yok. Nice. Good job man. <clears throat> M V P kim? M V P onlardan olmuş ya. Nasıl M V P? Adam yirmi bir kill almış. Güzel. Güzel kardeş. Güzel. Hiç sıkıntı değil. <clears throat> Kankam şu dükkana gelsene bir ya. Yeni şeyler var mı? Bayan karakterle oynayacağım ya. Oyna dediğin zaman bayana mı geçiyor? Karakteri değiştireyim ya ben. Maç sonu çünkü bayan karakterler daha iyi abi. Bayan karakterlerde şöyle bir özellik var. Çok inceler. O yüzden bayan karakterle oynamak daha iyi geliyor benim. Daha iyi gibi geliyor.
Bunları hep şey yapmam lazım. Görevleri yapmam lazım. Şunları almamız lazım abi bizim. Bayağı bir şey almam lazım ya. Çok güzel kıyafetler de var abi. Sandıklar da var. üç adet sandık var galiba. Bir de şu abi, şu efsane zaten. Şimdi şuna bak abi. Şunu almayı çok istiyorum ya. Buz nerede? Şuna baksana şu sete. Abi şu filan var ya. Öf. Çok güzel. Mükemmel abi ya. U M P filan var işte. A K var. Turuncu A K. Bu ne? Hmm. Bunu Kar doksan sekizi sevmedim ama ya. Bunlar çok şey duruyor ya. S K S filan. Altında şey var burada. Geç. Bunlar geç. Kask e işte. Altında bu ne? B P şeymiş. Altın insanın isim yenileme kartı abi. Ne yapayım isim yenileme? Güzel ya. Aynen. Hmm, kutu açabilirim ya. Ne yapsam? Para biriktirsem, bir şeyler yapsam kutu açmam lazım abi benim. Bayağı bir şey çıkartmamız lazım. Evet. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Ee, videomuzu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup yorumumuz, yorumunuzu aşağı tarafta belirtmenizi rica ederim. Kanalıma abone değilseniz tekrardan abone olun kardeşlerim. Like atmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.